Muhammet Alparslan yaşasa, yani 1071'de Anadolu'nun kapılarını Türklere açan Sultan Alparslan yaşasa bugün AK Parti Genel Merkezini basar diye. Nasıl ya? Benim adım Muhammed. Kur'an'ı Muhammed uydurdu diyen adamın ismini benimle aynı videoda, aynı görüntüde, görselde nasıl kullanıyorsunuz siz? Ben Anadolu'yu Türklere, evet, nizam alem, ihya olsun, ilahi kelimetullah icra olsun diye açtım. Lan aleme nizam verelim diye biz bunu yaptık. Avrupa'dan <laughs> kanunları getirip de Müslüman Türk'e dayatalım, başına zorla dolarlarını alalım, dövizini bozduralım, bir şey yaptır şapka takalım, saçma sapan kıyafetler için değil. Allahu Ekber diye ezan okurken Tanrı oğludur desin diye değil. 27 sene seçim yapmadan Müslüman Türkiye, Kürt'e, Laz'a, Manava, Poma, Çerkez'e kan kustursun diye almadım ben bu Anadolu'yu lan dese. Bunu hazırlayanlar ne cevap verecekler ya? Ne alakası var Mustafa Kemal'le Muhammed Alparslan'ın? Ne yapıyorsunuz? AK Parti CHP ajansıyla mı çalışıyor? Kemalist ajansıyla mı çalışıyorsunuz? Bir de orada Mehmet Akif Ersoy, o da yersen aradan rüşvet gelmiş. Yahu aynı videoda Muhammed Alparslan Han, Mustafa Kemal Mehmet Akif'in cenazesini normal sıradan birisini gömer gibi gömmeye giderlerken İstanbul Üniversitesi'nin öğrencileri görüyor. Kim diyor? Şair Mehmet Akif diyorlar da İstiklal Marşı'nı yazıyor diyor. Ya adamı sürgün etti Mustafa Kemal. Sürgün etti, sürgün. İngilizlerle anlaşıp Ankara'da paralel hükümet kuran Mustafa Kemal. Nasıl Ulu Önder kurtarıcı diyebiliyorsunuz? Nasıl Anadolu'yu temizledi diyorsunuz siz ya? Ne alakası var? Bu temizlenmiş hali mi? Sizi karılarınızın, sizin önünüzde evvela karılarınıza tecavüz edeceğiz. O başörtüleri size atacağız diyen adamlar. Burası kurtarıldı da bunlar kim? Atatürk'e Allah diyeceksiniz ulan diyor. Bunlar kim o zaman? 15 Temmuz gecesi Cumhurbaşkanı devriliyor diye göğüsleri görünecek şekilde geceliklerle dans edenler, evlerde maç sonu bekler gibi inşallah ya dur ya Tayyip köpeğini deviriyorlar diyenler kim o zaman? Siz nasıl olur da Sultan Alparslan'la Mustafa Kemal aynı videoya koyarsınız ya? Hiçbir tarih araştırmadınız. Hiç mi? Hiçbir vicdanınız yok gerçekten. O için mi? Bak açık söylüyorum size. Bak bunu kim hazırladıysa ona söylüyorum bunu bak. 1000 tane video hazırlasanız, Atatürk'e Allah deseniz, Ulu Önder değil bak Tanrı deseniz dahi, seccadenin ucuna Atatürk portresi koysanız, çocuklarınızın birinin adını Mustafa, birinin adını Kemal, birinin adını Ata, birinin adını Türk koysanız, ne yaparsanız yapın, vallahi size 1000 tane oy vermeyecekler. Billahi size bir tane oy vermeyecekler. Ben söylemiyorum, Allah söylüyor Kur'an'da.
Siz onlardan olmadıkça onlar sizden razı olmazlar. Yeter yalakalığınız, yeter. AK Parti'de bu videoyu kim koyduysa ondan bahsediyorum. Yeter. Aklınızı başınıza alın. Bu kadar zorlanmanızın sebebi ne zannediyorsunuz? Allah R'ye bereket indirmiyor. Senelerdir söylüyorum bunu. AK Parti'nin aldığı oy, rey, bereket inmiyor. Fitne fücur durmuyor. AK Parti'nin işi Kemalistlere yalakalık değil. Bırakın artık şu işi. CHP hazırlasa böyle bir video hazırlar zaten ya. 1071 Malazgirt ile Mustafa Kemal'in ne alakası var? Zafer haftasıymış. Yahu kardeşim, güzel kardeşim, delirtmeyin adamı. İngilizler iyi polis, kötü polis yapmak için Yunanları çağırdılar. Yunan salaklar da anlamadılar, Anadolu'ya geldiler herhalde bize köpekler. Dediler ki herhalde Konstantinopoli'yi verecekler bize. Geri alacağız dediler. Türklerden 4 asırın 400 sene yönettik onları. Biliyorsunuz valiliğimizdi. İntikam alacağız dediler. İngilizler normalde bir kahraman üretmek istiyorlardı. Keza Amerikalılar da aynı şeyi söylüyorlardı. İngiliz raporları her gün biraz daha fazla çıkıyor. Diyorlar ki daha 1920'den itibaren General Kemal'i kuvvetlendirmeliyiz. Çünkü bizimle aynı kafada. Bize hizmet ede, bak düzgün dil kullanıyorum. Bize hizmet edebilecek, mealen anlatıyorum bunu. Bize yakın bir isim. 1918'den sonra, Çanakkale'den sonra Zekeriya Sertel'in bir lafı var. Çanakkale'den sadece muzafferiyet güneşimiz değil, yani galibiyet, zafer güneşimiz değil. Aynı zamanda Mustafa Kemal diye bir isim de doğuyor. Yakında ne demek istediğimi anlayacaksınız diyor. Adam Yahudi, o da Sabatay. Bir Sabatay oluşum var. İngiltere'de bankerler var. Bu bankerler Yahudi. Rothschild'ler var. Bunlar Mustafa Kemal'i istiyorlar. Çünkü Mustafa Kemal tek dünya dini, Romanya ve Macaristan başkanlarını söylüyor zaten. Tek dünya dini ve devletinin bize hoş geldiğini inkar edecek değilim diyor. Tamam. Mustafa Kemal onlarla aynı kafada. Yani Mustafa'yı o da istemediği için ben Kemal diyeceğim. General Kemal. Okey. Yabancılar içimizden bir generalle anlaşıyorlar. İş tamam artık sonuca geldiği vakitte Yunan'a İngilizler diyorlar ki şimdi affedersin gidebilirsiniz diyorlar. Yoksa İngiliz'in bir tane İngiliz sekmanlar, 8 sekmanlar veya 12 sekmanlar olayıydı. Dedemin babası o zaman Serkomser. Şehzade başında. İngilizlerin sarhoş askerlerimizi öldürme meselesi var. 5 senede 10 tane askerimizi öldürüyorlar. İngilizler mermi sıkmıyor. Mustafa Kemal İngilizler mermi sıkmıyor. Sıktı diyen gelsin. Bir tane İngiliz askeri öldürdü desin gelsin. İstanbul değil Filistin'de göstersin 1918'de. Anlaşma var kardeşim, canım kardeşim. Ben hapishaneyi göze aldım, ölümü göze aldım, anlatıyorum size. İngilizlerle Mustafa Kemal arasında anlaşma var. Yunanlar salak gibi çıkıyorlar. E peki Yunan'ı yendik, Fransız'da ne yaptık? Fransızlara bir araştırın bakayım nasıl gitmişler orada.
Onlar da anlaşmayla gittiler. İtalyanları araştırın. Onlar anlaşma bile yapmadan gittiler. İtalyan raporlarına bakın. İngilizlerin Kemal'le anlaştığını bilmiyorduk diyorlar. İngilizler burayı yapmışlar. İçeride adamı bulmam mesele. Yoksa Konya'daki Mevleviler gidiyorlar, İtalyanlarla görüşüyorlar. Burada diyorlar sizinle çalışmak isteyen olursa biz hazırız. Her zaman için şunu unutmayın. İngiliz bir tane ismin, birisinin bir lafı var. Bunu unutmayın. Bir ülkeye gittiğinizde orayı tamamen işgal etmenize gerek yoktur. Her ülkede sizinle işbirliği yapmak isteyenler vardır. Garnizona çağırırsın. İşgal ettiğin yerde evvela bir karargah yapıyorsun ya, garnizon. Oraya çağırırsın, önüne koyarsın, kabul eder ve onun üzerinden gidersin. Bunu İngiliz söylüyor. Bak bunu unutmayın. Tamam. Şimdi biz Yunan'ı yendiysek, yendik, denize döktük. Yahu denize döktüğün adamın koluna, Venizelos'un koluna İsmet İnönü karısını takıyor. Yunan Mustafa Kemal'e Nobel Barış Ödülü aldırmak istiyor. Hepsini yayınladım burada. Hepsini yayınladım burada. Yunanistan hakkında aleyhte konuşmak yasaklanıyor Türkiye'de. Ama canım kardeşim benim. Neden biliyor musunuz bunun sebebi? Çünkü tecavüz edilen, Yunanların tecavüz ettiği kadınlar, kızlar Türk. Ben Türk'üm ya, onlar da Türk. Sen 26 Ağustos'ların, Sultan Alparslan'ın, yani bugün yıl dönümünü yaşıyoruz ya kardeşim. Bununla ilgili Mustafa Kemal'in büyük övgülerini, her sene kutlamalarını falan duyuyor musun böyle bir şey? Hani Atatürk ya, yani Türk'ün atası diyorsunuz ya. Var mı böyle bir şey? Yok kardeşim, adam Roma hayranı. Anıtkabir'e kadar gidip bakabilirsin. Kabri de öyle. Kabrini de ona uygun yaptırmışlar. Adam Roma hayranı. Sen Türk askerini etekle gördün mü? Türk askeri niçin etekli çiziliyor zannediyorsun? Dönemin Cumhuriyet Gazetesi'nde. Türk kadının başında Romaların taktıklarının ne işi var kardeşim? Bak konuyu başka yerlere de götürürüm ben. Bak manevi kızlarına kadar giderim. Bak Roma'daki evlenme kollarına girerim, içinizden geçerim. Yaptırmayın bana şunları. Benim rica ettiğim şey şu AK Parti'de. Bu, tekrar söylüyorum. Bu videoyu onaylayanlara yayına koyandan bahsediyorum. Bak tekrar söylüyorum ben. Kendi tabanınızı kaybediyorsunuz. Tamam bak Müslümanlara bağırıyoruz, diyoruz ki bakın yapmayın. Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakmayın. Ama şimdi Müslüman gelse dese ki ya biz reisi ölümüne destekliyoruz. Daha da destekleyeceğiz. Tamam. Desteklemiyoruz, tam destekleyeceğiz de kardeşim ne cevap vereceğiz? Hangi AK Parti'deki hangi isimler, hangi atı biliyorum da hangi dediğime bakma. Benim konuşmam işe yarayacak olsa şimdi yani söyleyeceğim söz ortalığı karıştırır sadece. Çünkü cenah benim görüşümde olanlar da var AK Parti'de. Ya bırakalım yeter, 20 seneyi geçti. Tamam bırak abi, kaldır müfredattan ya. Gerçekleri koy, tarihleri koy ortaya. Yeter. Millet boşanıyor ve çocukların çok azı Tayyip Erdoğan'ı seviyor, AK Parti'ye oy veriyor. Benim kendi evladım ömrüm mücadeleyle geçti benim. Yusuf Tekin'i sevmediğini söylediğinde neden diyorum, bana bir anlatıyor Kemalist öğretmenleri, final oraya geliyor. Okullarda çocuklarımız Kemalistlere emanet. Ya bir tane lise bir ahlaki bir şey yapmaya çalışıyor. Kemalist vali oraya iş koyuyor. Okulları düzeltmeye düzeltemiyoruz. Müfredat yok. Pardon. Biz Alparslan, Muhammed Alparslan'ı vurgulayacağın yerde ya tek bir tane soru soruyorum. Bilen Allah için cevap versin. Allah rızası için cevap versin. Ya ben teşekkür edeceğim ya, ayağının altını öpeceğim.
Şu videoda neden Recep Tayyip Erdoğan yok? Müslüman Türkler Muhammed Alparslan'la Anadolu'ya giriyor. 15 Temmuz 2006'da tekrar bir daha işgal etmeye kalkıyorlar. Karşı koyan Recep Tayyip Erdoğan ve 40 bin Müslüman karşı koyuyor 15 Temmuz'da. Bu videoya girse Recep Tayyip Erdoğan girer. İngilizlerle anlaşan Mustafa Kemal'in burada ne işi var? R'ye bereket inmiyor diyorum. Alınan oyda bereket yok. Fitne fücur devam ediyor. Bundan dolayı işte. O yüzden dedim CHP'nin videosu diye. CHP videosu böyle yapar. Mustafa Kemal niye CHP'nin kurucusu? Vatanı kurtarmadı mı? Vatanı kurtardı. Devleti kurtardı Mustafa Kemal. Yahu Allah rızası için cevap ver. Devleti kurtarmış olsa, konular Türkiye'nin şu anda bildiği gibi olmuş olsa neden seçim yapmasın? Hemen seçim yapar. Hemen. Niye seçim yapmıyor peki? Çok basit bir soru. Hadi gel. Koysana sandığı. Herkes hayatta çünkü o zaman. Herkes biliyor ki Pera Palas'a gitti. Ben bunları yıkarım sizle beraber dedi. Kendi devleti için. Bana dedi ayrı hükümet, ayrı devlet, okey dediler. Okey, her şey okey, raporlamalar. C raporlamaları İngilizlerin aralarında bulduk. Adamı bulduk. Pera Palas 101 numaraya geldi. Nereden? Filistin'den Pera Palas'a. Ne alaka? Filistin'de 50 bin askeri bırakıp atlayıp İstanbul Pera Palas'a Beyoğlu. Hala 101 numara orada, gidin. Komutanlarla görüşüyor. Komutanlar artık rahatlıyor. İngilizler rahatlıyor. Aa, tamam diyor artık. Adamımızı bulduk. Vahdettin'e gidiyorlar. Samsun'a çıkacak. 6 ay sonra hemen Samsun operasyon. Oradan Sivas tak. Oradan gelirken zaten Alevilerle görüşüyor. Celalettin Dede ile Salih Baba yazık. Celalettin Dede Salih Baba ile görüşüyor. Kolluk kuvvetini sizden alacağım diyor. Bitireceğim diyor bunları. Osmanlı Sünni çünkü. Bunları bitireceğim diyor. Siyasal Alevici olarak bak Celalettin Dede ile Salih Baba'ya. Onlar da kinliler ya. Onlarla beraber operasyona başlıyor. 60'a kadar 37 sene kan kusturuluyor millete. 50'ye kadar değil. Seçilen ilk başbakanı da astılar. Sallandı, dili dışarıda. Affedersin, makatına parmak soktular. İdamdan bir önceki gece. Prostat kontrol ediyoruz diye. Adam bu ara başbakanı bağırttılar. Başbakanın makatına parmak soktular. Genelkurmay Başkanı yüzünde sigara söndürüyor Teğmen. Allah belanı vermesin. Senin baban benim arkadaşımdı diyor Genelkurmay Başkanı. İstanbul İl Emniyet Müdürünü öldürdüler. İki tane bakanı da astılar. Kimleri kurtardı ya? Öleceğimi bilsem susmayacağım. Öleceğimi bilsem susmayacağım. Şu videoya bak. Şu videoda Recep Tayyip Reis yok şu videoda. Bekledim ya Mehmet Akif Ersoy'dan sonra herhalde bari onu koysunlar dedim. O Muhammed Alparslan'ın Anadolu'ya girdiği bugünün yıl dönümünde Ümmet Muhammed'in de facto fiili, fiziki lideri, sosyolojik lideri yok ama Hazreti Muhammed'e yalancı diyen, Kur'an'ı uydurdu diyen, Türkçeyi tercüme ettirip okutacağım gençlere baksınlar diyen, Elif, Lam, Mim'e çizgi çiz diyen, Kur'an'a safsata diyen kişi var. Siz de zannediyorsunuz ki, bak benim bir lafım vardır biliyor musunuz? Çok bir şeydir bu.
Allah yokmuş gibi konuşuyorsun derim ben. Birisiyle tartıştığım vakit bakın zulmediyorsa eğer Allah yokmuş gibi konuşuyorsun derim. Kendi kendime 1000 kere söylüyorum bunu. Bir şey oluyor çünkü ben bilirim ki faziletin en yükseği her zaman her yerde Allah'ın gördüğünü, bildiğini, duyduğunu hep aklında tutmaktır. Bu faziletin en üstüdür bu. Yalnızken de karanlıktayken de tek başınayken de. Allah yokmuş gibi millete siyaset yapılmaz. Allah var ya. Görüyor, gazap eder ya. Allah'tan korkun ya. Al işte buyur. Bu ilmi siyaset Fatih Bey. Kemalistlerin oyunu almak için mecbur bunu yapacak. AK Parti o zaman sen Recep Tayyip Erdoğan Anıtkabir ziyaretinde eleştiriyor. Yeni geldi herhalde yayına. Kemalistlerin oyunu almak mı? Sohbete katılır mısınız? Okumak istiyorum. Recep Tayyip Erdoğan veya AK Parti siyaset olarak bir şeyler yaparsa eğer Kemalistlerin oyunu alabilir mi alamaz mı? %1 milyon bir tane oy vermeyeceklerini söylüyorlar zaten. Şuraya sohbete ben mi yanlışım diye okumak istiyorum. Şuraya yazar mısınız ya? Rica ediyorum sizden. Görüşünüzü yazın şuraya. Bak demin söylüyorum. Seccadenin başına Atatürk'ü koy yine vermeyecek. Mesele Tayyip Erdoğan değil, AK Parti değil, Fatih Tezcan değil. Anlayamıyor musunuz bunu? Adamlar Allah'tan nefret ediyor. Allah'ı tanımayana Atatürk demesinin sebebi o. Türk'ün atası artık Allah'ı tanımıyor. Oh, Türkler kurtuldu demek istiyor. Anlayamıyor musunuz bunu? Ne oyu? İzmir'i bok götürüyor yine vermiyor. Gittim İzmir'den kız aldım. Bütün İzmir'i ezberledim, gezdim, Kordon'u, Alsancak'a, Göztepe her yeri mümkün değil. Dini o, dini anlayamıyor musunuz bunu? Onun dini Kemalizm. Onun Kabe'si Anıtkabir. Onun Allah'ı Atatürk, anlayamıyor musunuz? Hala yazıyor oraya. Hala diyor ki Kemalist'in oyunu almak ilmi siyaset diyor. Buyur işte benim dört damarımı kapatacak. Vermeyecek, seninle alakası yok. Tayyip Erdoğan'ın reisle alakası yok. Bizle alakası yok. Adam Allah düşmanı, anlayamıyor musun? Kutsal kitabını unuttuk. Doğru. Al işte şimdi sabaha kadar ne uyku var ne bu baş ağrısı geçer. Al yorumları okuyun ya. Buyur burada yorumlar burada duruyor ya. Biz şey miyiz yani, manyak bir azınlık falan mı zannediyorsunuz? Çık sokağa sor. Verirler mi diye sor ya. Tekrar söylüyorum ya, bizde AK Parti ile bunun alakası yok. Erbakan'la da alakası yoktu zamanında. İnanmak istemiyorlar herhalde. Ak Kemalistlerden Allah'a sığınırım söylüyorum. Ak kurtlara selam olsun. Şirin gözükmek AK Parti'ye oy kazandırmaz, kazandırmayacak diye bana katılmış Anıl Özsaraç burada yazıyor. Bunun bir fazlası var. Gençliği kaybediyorsun. Çocuğu durduk yere Mustafa Kemal'e yönlendiriyorsun. Mustafa Kemal için oyun oynuyorlar. Diyorlar ki Kemalistler. Ben yazdım mesela geçen gün. Orada Düzce'de Turgut Özal Lisesi ile ilgili mevzuda bir tweet attım. Dedim ki iki tane madde orada sıkıntılı. Bir tanesi dini söylemler konuşmayacaklar çocuklar diye. Ne münasebet. Düzce. Bir de Düzce üstüne üstlük. Lan burası Müslüman bir ülke. Farklı dinde olanlar var. Onlar da bunu dinleyecekler. Manyak mısın sen? O ne demek ya o? Yani sınıfta yok öyle bir şey de Rum Ermeni. Ha birer tane Rum Ermeni var diye 40 kişilik sınıf, 30 kişilik sınıf.
%98 yani bunu ne tarih yazmaz böyle bir şey. Müslüman ülke burası ya, ne demek ya elhamdülillah diyecek, bismillah diyecek, Allahu Ekber diyecek ya, ne demek dini söylem yok ne demek. Düşün, ahlak isteyen okulda bile böyle. İkincisi siyasi söylem yok. Siyasi söylem yoksa evet bu doğru bir şartla. Mustafa Kemal ismini indireceksin orada. Resmini indireceksin oradan. CHP'nin kurucusu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu diyorsan eğer, bu görüşteysen eğer o zaman İngilizce deyimle söyleyeyim, Amerikan deyimle söyleyeyim. Speak freedom yapacaksın. Konuşma özgürlüğü yapacaksın. Konuşacağız, geleceksiniz canlı yayınlara. 85 milyon izleyecek. Bak bakalım kurtarmış mı kurtarmamış mı? Onun kararını orada millet verecek. Öyle şey olur mu ya? Murat Bardakçı titreye konuşuyor ya adam. Bir gün kaçıracak ağzından en sonunda. Kim neyi kurtardı diye ya. Yok kurtarma kardeşim. Ya konuştular. Erol Mütercimler de söyledi bunu. Mustafa Kemal Ankara'ya geldiğinde. Onu da ben buldum, gazetesinde buldum. Yayınlayacağım. Abi İngiliz yenmedi mi Mustafa Kemal? İngiliz askerleri niye karşılama yapıyor Ankara'da? Kim neyi kurtarıyor ya? İngiliz askerleri karşılıyor Mustafa Kemal'i. Nasıl kurtardı? Fatih Altaylı soruyor şeye, profesöre. İngilizler neden gitti diyor. Niye gitmeyecekler ki diyor. İstedikleri bir sistem kurdular, rejim kurdular. Gittiler. Adam söyleyen Atatürkçü ya. Adam Kemalist. Söyleyen Kemalist ya. Erol Mütercimler de öyle. Evet diyor. Batıya döndük yüzümüzü, doğrusu buydu diyor. Lan manyak mısın sen? Ankara'da şu anda hükümet var. Yüzümüzü doğuya dönmemiz lazım diye gitse Tayyip Erdoğan başka bir devlet kursa, başka bir yere taşısa, bilmem ne yapsa, kalan bütün seçim meçim yok hadi işinize bakın dese, ezarı değişti onu bunu ya. Ne anlatıyorsunuz? Öyle bir şey olur mu ya? O zaman devamlı devlet devrilsin. Haydi devirelim haydi. Doğuya dön haydi. Doğuya dönüyoruz. Haydi Kayseri'ye taşınıyoruz. Ya 50 sene geçti. Haydi devleti yıkıyoruz tekrar. Öbür taraf haydi yeni bir Mustafa Kemal. Haydi yeni Mustafa Kemal. Haydi. Dönelim dön baba dönelim. Siz nasıl devlet konuşuyorsunuz ya? Siz nasıl devlet biliyorsunuz ya siz? Devletin D'sini bilmiyorsunuz. Devlet bakidir. İçindeki sistem değişebilir. Devlet ortadan kalkmaz. Sen o yüzü bir verdin mi? Bak ne oldu? 38'de öldü. 48'de komple kucağına oturttular. Truman doktrini, Marshall'lar aç. Onu okuyorum şimdi. <laughs> Komik gerçi. Mehmet Emin Değer'in Oltada Balık Türkiye. Banu Avar bu kitabı oku ben üniversite bitirdim demesin demiş. Uğur Mumcu falan yazı yazmış. Onu okuyorum. Rezillik neden? Bir şey itiraf ediyorlar. Kitap güzel. Şöyle 1948'den sonrasını konuşuyorlar. Allah'larına saldırmıyorlar. <laughs> Atatürk Allah'ları ya. Allah'larını eleştirmiyorlar. <laughs> Daha okuyorum kitabı. Sinir krizi geçeceğim. Ön söz var. Geniş ön söz var. Hala bekliyorum. 48 Truman Doktrini, Marshall Yardımları, Fulbright Eğitim Anlaşması'na niçin mecbur kaldık biz? Niçin? Çünkü 1923'te evet ben Allah'ı İslam'ı bu ülkeden kaldıracağım diyen biri geçmiş olabilir mi burada? Acaba onlar olabilir mi? Ve toplum komple sosyolojiyi kaybettiği için Ruslara karşı bir rezistans, bir direniş üretemeyecek hale gelmiş olabilir miyiz?
Bunun için Amerika hemen acilen İmam Hatipleri açın, İlim Ayvayı açın. Toplumumuz cihat edemeyecek hale geldi, savaş edemeyecek hale geldi. İngiliz projesi 1923 çöktü demiş olabilir mi acaba? Gerçekler bunlar. Kusura bakmayın. Bunlar gerçekler. Bu ülkenin gerçekleri, konuşulmayan gerçekler. Hiçbir yerde hiç kimse konuşamaz bunları. Çünkü bir tane deli çıktı. Benim için deli diyorlarmış ya, Fatih Tezcan deli. Bir tane deli çıktı, açık anlatıyor. Siz de eğer videoda benim değil, videoların kıymetini bilip de paylaşırsanız, kesip yayınlarsanız çok teşekkür ederim. Boş yere ölmemiş olurum. Yani boş yere şehit olmamış olurum. Veya boş yere hapishaneye girmemiş olurum.